Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. İbrahim Çelikkol'un güzel eşi Mihre Çelikkol ve oğlu Aliden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Mihre Çelikkol Instagram'da çok aktif, sık sık kendi fotolarını ve oğlu Ali'nin fotolarını paylaşıyor. Ben de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İbrahim Çelikkol'un kendisi gibi eşi de Mihre Çelikkol takipçiler tarafından çok merak ediliyor. Bu yüzden de onların fotolarını Instagram'da paylaştıkları her şeyi sizlerle de paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz destek olarak abone olabilirsiniz. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.